Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Esmen bebek bütün oyuncaklarını böyle buraya bana kattırdı. Bunlarla oynayacakmış. Bu kadar oyuncakla. Sen bu oyuncakların içinde kaybolmayacak mısın acaba? Esmen. Ne kadar çok oyuncakların var senin böyle. Esmen bebiş. Hadi gel oyuncaklarını gösterelim bakalım. Esmen bebeğin nasıl oyuncakları var? Hadi bakalım. Esmen kalkacak mısın? Dur düşme ama. Düşme, hadi göster bakalım. Göster. Göster. Neymiş o? Evet, bir maşa bebek attı. Ama her yeri yıkıyorsun ya. Yıkıyorsun. Otur da öyle göster. Otur. Otur. Evet arkadaşlar. Ben size şöyle göstereyim. Evet, bir tane burada telefonumuz var. Böyle. Şöyle göstereyim yakından. Bir tane böyle fırın ocağımız var. İki tane ocağı var ve burada düğmeleri var. Burada fırın yeri var arkadaşlar. Böyle hemen diğerine geçelim. Çamaşır makinesi var. Buradan açılıyor ve düğmeleri var. Buradan da deterjan katılıyor arkadaşlar. Burada Esmen'in yine böyle doktor malzemeleri var, çantası. Yan tarafta Barbie'nin evi var ve bunun içerisine biz böyle aslında malzemelerimizi kattık. Ve burada bir tane gerçek görünümlü bir tane, ay her yer yıkılıyor, şey var. Elektrikli süpürge makinesi var. Böyle elektrikli süpürge Esmen buna. Böyle evi temiz. Hadi temizle de görsünler ya arkadaşlar. Esmen. Bak. Hadi temizle ama. Evet, Esmen şuradaki oyuncaklara taktı. Onları çok seviyor. Çünkü bunlar böyle ışıklı olduğu için, ses çıkardığı için bu oyuncağı çok seviyor. Bakın böyle ses çıkarıyor. Evet arkadaşlar. Bebek de bak, bebek konuşuyor. Kötü bir koku geldi mi diyor Esmen. Esmen. Buraya da bak annişim ya. Evet arkadaşlar. Ve Niloya bebek. Esmen'in burada diğer bebekleri var. Burada bir tane arabası var böyle. Böyle burada bir tane buzdolabımız var. Elbise dolabımız var. Esmen'in bebekleri var.
Evet arkadaşlar, Esmen'in daha aslında birçok yani oyuncakları var ve bunlarla oynamıyor da. Biz 1 milyon abonede bu oyuncakların hepsini böyle işte her bir çocuğa birer tanesini vermeyi düşünüyoruz. Bizim için beğenmeniz ve abone olmanız çok önemli. Bu oyuncaklar çünkü Esmen bunlar oynamadığı için ihtiyaç sahibi çocuklara göndereceğiz. Dediğim gibi her bir tanesi bir çocuğa gidecek. İhtiyaç sahibi olan çocuklarımıza gidecekler arkadaşlar. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Ve hadi bakalım, beğeni ve abonelerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bu oyuncaklar belki sizlere de gelebilir. Videomuzu beğenin. Esmen bebek burada. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Esmen bebek durmuyor şu an. Çok yaramazlık yapıyor. Bakın her şeyi döktü. Bütün her yer mahvoldu ve ben şimdi onları toplayacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.